Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı, bir de çekince metnimiz var. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyorum. Okumayanlar videonun altından okuyabilirler.
ENERYA Enerji. Evet arkadaşlar, bu hissede grafik oluşmadığından dolayı fazla yorum yapamayız. Ama şu an gördüklerimi size söyleyeceğim. ENERYA Enerji Fibonacci'nin Fib 0 388 bölgesinin üstünde, yani 148'lerin üstünde tutunmaya çalışıyor. Eğer buranın üstünde tutunursa pozitif senaryoda bir üst bantlara doğru gelebilir. Yani şu aslında bunun için bir bayrak olabilir. Yukarılara doğru bu hamleyi gerçekleştirebilir. Önemli olan 195'ler 198'ler hamlesi. Eğer bunun üstünde tutunursa ikili tepesine doğru gidip daha büyük atakları gerçekleştirebilir. Yani şu bölge aslında şu bölgeye doğru gitme ihtimali var. Şu bölgeye doğru gitme ihtimali var. 315'lere doğru. Tabi bu olumlu senaryoda. Negatif senaryoya baktığımda ise şimdi bu zaten halka arz bölgesine, yani 97'lerden halka arz olmuş. 231'lere kadar çıkarmışlar. Bunu tekrardan burada 97'lere kadar getirmişler. Yani eğer bu olumlu senaryo değilse negatif senaryoda tekrardan bu sefer buradan aşağı doğru süzülüp, yani böyle bir buraya kadar düşeceğini düşünmüyorum tekrardan halka arz bölgesine, ama buraya doğru yani bir üçgenin içine yatırabilirler. Yani şu şekilde bir üçgen diyelim. Böyle bir üçgenin içine yatırıp tekrardan aşağı doğru bir satış yapıp, yani burada bu sefer devasa bir üçgen oluşuyor arkadaşlar. Bu üçgenin de yukarı doğru kırılımında size aslında daha büyük kazançlar getirme ihtimali var. Yani aslında böyle bir senaryoya yatsa tabii süre uzuyor, yapacak bir şey yok ama daha güzel olur, daha hoş olur. Yani bu sefer daha üst bölgeler olur. Burası bu sefer bunun şu bölge kırılım bölgesi olur. Şu bölge kırılım bölgesi olduğunda böyle bir çanağa yatmış olur ve bu sefer görüldüğü üzere bakın burada ne demiştik? 320'ler civarı demiştik. 310'lar civarı demiştik. Bu sefer bunun üstüne tutunursa atak ne oluyor arkadaşlar? Olumlu senaryoda 500'ler oluyor. 550'ler civarı oluyor. Yani yapabilir mi? Yapabilir. Bu enerji hissesi. Ben tabii şirketin içini tam olarak bilmiyorum. Hani size bir bıktırma senaryosu yapabilir. İndikatör bölgemize bakalım. İndikatörlere baktığımda ise şu an aslında düzeltme yaptığı gözüküyor. MACD al verirse yukarı doğru atak yapma ihtimali çoğalıyor ama trende baktığımızda ise trend şu an negatif. 4 saatlikte bakıyorum grafiğe. 4 saatlikte şu an trend negatif gözüküyor. Trend indikatörümüz al verdiğinde hisse yukarı doğru tekrardan atak gösterebilir. Yani bunlar bebek hisseler. Bunları alacaksınız. Bekleyeceksiniz uzun vade. Uzun vadede size kazandıracak. Ama böyle günlük alsatlar peşindeyseniz, kısa vade düşünüyorsanız dediğim bölgeleri dikkate alın.
Videomuzun sonuna geldik. Videonun yorumlar kısmına bakmamı istediğiniz hissenizin kodunu yazarsanız bir sonraki videomda değerlendirebiliriz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gün içi son durum ve gelişmelerden haberdar olmak için beni X yani Twitter, Instagram, Twitch adreslerimden de takip edebilirsiniz. Sizler için oluşturduğum Telegram sohbet kanalına giriş yapıp sohbetlerimize katılabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.